Çocuklukta başlayan dejeneratif göz bozukluğunun tedavisindeki gelişmeleri sormuş.
Evet, buradaki en temel bozukluk aslında dejeneratif miyopi. Şimdi miyopinin iki tane tipi var. Az önce bahsettik işte buna beraber arttı, bir oldu, iki oldu, üç oldu. Ama belli bir hastalık var ki altı numaranın üzerinde tık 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 ilerliyor. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on sekiz böyle gidiyor. yirmi beşi gördüm. yirmi göz doktorunda yirmi beşi gördüm ben. Eksi yirmi beş dioptri miyopiyi gördüm ben. Şimdi bu hastaların dejeneratif miyopiye geçmesinin temel sebeplerinden biri aile öyküsü, yani genetik yapı. Onlarda var zaten bir genetik yapı, bir de çevresel faktörlerle bu artıyor. Bunu önleyebilecek bir süreç sadece ekranlardan uzak kalmaktır. Başka hiçbir süreç yoktur. Bir de az önce bahsettim, özellikle gözlük camları, özellikle bazı kontak lenslerle yüzde altmış seviyede ilerlemesi durdurulabiliyor ekranla beraber. Ama bunu da anlatalım dinleyicilere. Bazı aileler var, işte onlar da biraz pahalı camlar. O pahalı camları alıyor aileler, salıyorlar çocuğu. Ben de diyorum ki bakın yüzde altmış dedim diyor. Bilimsel çalışma diyor ki yüzde altmış durdurmayı azaltıyor. Yani ilerlemeyi durduruyor diyor. yüzde kırk ilerliyor. Yani ekrandan uzak durun. Aileye ve çocuğa gereksiz bir şımarık ortam oluşturuyor gözlükler. Ona da dikkat etmek lazım. Gözlük ilahi bir yöntem değil. Ver gözlüğü özellikle camı ama lütfen şu ekrandan uzak tutun çocukları.